Burası Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikamet ettiği ilçedir, Üsküdar'dır. Bir bakalım Sayın Erdoğan'ın kendi semtinde ne oluyor, ne bitiyor?
500'ü buldu. Pahalılıktan ölüyoruz yani. Vekilim.
Yok, şu 500 lira.
İnşallah, inşallah gelirsiniz de bizi
Ne aldın 500 içinde? Etten mi var?
Yok yok, peynir var işte. Bu peynir 160 lira.
Bu 160 lira.
Muz var, patates var, soğan 25 lira. Patates 50 lira, 3 kilo. Yaklaşamıyoruz.
Alamıyoruz. Yemin ederim alamıyoruz. Yemin koşucu alamıyoruz.
Ben memur emeklisiyim. Bundan bir yıl, 2 yıl önceye kadar rahatlıkla hayatımı idame ettirebiliyordum.
Kesinlikle.
Çoluğuma çocuğuma bir şeyler yapabiliyordum. Şimdi ben yiyeceklerimi, harcamalarımı yarı yarıya düşürdüm. Emin ol, yarı yarıya düşürmüş olmama rağmen hayat kalitemin %300 daha aşağıda olduğuna inanıyorum.
Her şey 10 kat. Bak sabun gidip geçen sene alıyordum 15 lira, sana yemin ederim. 100 liraya alıyorum. Şampuanı 20 liraya alıyordum 100 lira.
Hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Almanya, Mainz.
Bu Almanya'da kıtlık var diyorlar. <laughs> Çocuklar güldü.
Bir kahvaltı yap 200 kar. Vallahi billahi geçen utanma belası dedim, 5 kişi gittik.
Ona bile çok diyorlar.
Çay ver dedim, kaç para? 130 lira dedi.
130 lira birer çay.
Kur'an'ıma bak, yalanım varsa.
Yo, niye yalan söyleyeceksin?
İnanıyorum. Bir gün gelecek, her şey düzelecek.
İnşallah.
Eşitlik, adalet gelecek. Hepimiz bundan nasipleneceğiz.
Cumhurbaşkanlığında oyum Kılıçdaroğlu'na. Ben başka bir partidenim. Kılıçdaroğlu dürüst, haram yemiyor.
Asla.
Yani.
Çocuk bezi ne kadar bacım?
310 lira. 150 litresi. Tane fiyatı 2,05'e geliyor işte.
310 lira bir çocuk bezi.
Süt alıyoruz 18,5 lira.
18,5 lira süt.
En uygunu.
En uygunu.
Kurtarın bizi bir an evvel.
İnşallah baba, hep beraber kurtaracağız.
Buraya kadar dayandı. Emekliyiz. O da emekli, ben de aynı. Ama yeter artık.
Mama da kullanıyorum bazen.
Ne kadar mama?
100 lira, 200 lira.
200 lira mama. Süt ne kadar?
Zaten başına almış gidiyor abi.
Evet, 25 lira, vay vay vay.
Hiçbir şey ucuz değil artık eskisi kadar.